Türkan e, çok aslında benim kendi hikayem. Çok böyle kızsal durumlar vardır. Kızlar anlar. Hani böyle bin tane iş karıştırırsın. E, yaptığın sinsilikler artık ayyuka çıkmıştır ama kuyruk hep diktir ve hiç bir şey yapmamış gibi de böyle kenara çekilmişsindir. O telefonla yaşarsın ama çalarsa asla açmayacaksın. Bir de öyle bir şey.
Sizi dudaktan öpmemin mümkünatı yok o zaman.
Çekirdekler e, sanmıyorum şu an.
Nasıl?
En azından şu an.
Şarkıda var, öptürmez dudaktan diye bir
<laughs>
Ha evet evet.
şey söylüyor.
Ş- Şarkının sözlerini o kadar irdi.
Çekirdekler önümde dağ olmuş ama dökülmüyor, üstüne üstüne ekleniyor falan.
Ha.
Pijama terlik ve Türkan Şoray filmi karşımda.
Evet.
Tam bir öpüşme sahnesi var. Ve böyle hülyalı hülyalı bakıyorken öptürmüyor ki o dedim bir an. Sonra yazdım şarkı.
Gerçekten o an mı? Filmi izlerken, bir Türkan Şoray filmi izlerken çıktı. Yani hikaye.
Tabii tabii onu da ekledim. Ya, o anda çıktı ama çok eğlendim. Çok bir bayağı ciddi kahkahalarla güldüğümü hatırlıyorum yani. Sonra e, Şebnem'in alt katında bir kafe vardır. Biz çok buluşuruz orada.
Evet gidiyorum ben de orası biliyorum.
Aynen oraya gittim. İşte biz yine bizim ekip oradayız. Sürekli çantamdan sözleri çıkarıyorum. Hadi Tepe lütfen hadi hadi yapalım şunu falan. Tamam bakarız bakarız. Aradan bir yarım saat geçiyor. Hadi lütfen tekrar çıkarıyorum. Tamam bakarız bakarız bakarız. Artık üçüncüye ona ikrah geldi yani sırf benden kurtulsun diye. Aldı ve biz bütün gece Türkan söyledik. Bütün gece.
Ee, ne kadar zamanda yaptın parçanın müziğini?
Aslında bir şöyle oluyor. Yani bir baktığımda ben anlıyorum nereye gideceğini.
Hı.
O ara ben kafamda ku- kuruyorum, devam ediyorum besteye.
Yalan söyleme. O kadar ısrar etmeseydim çıkacak mıydı?
Sonra geliyor diyor. <laughs> Sonra sonra geliyor diyor ki ya bak şimdi ben kafamda bir melodi işlemişim, devam ediyorum.
<laughs>
Ya kısa sürüyor aslında, hani yürekten, gerçekten gönülden, kalpten çıkan sözleri hemen besteleyebilme özelliğimiz
Evet. Genelde bizim kısa sürüyor, evet.
Ama bu zor melodi.
var.
Kolay bir melodi değildi bu.
Değil
Yani inişi,
Ama çok kalemi,
mutlaka ama
çıkışı, duruşu, kalkışı.
onun çok kalemi, onları ben zaten biliyorum.
bir de bilir benim hani hangi şarkılar, hangi sözlere nasıl reaksiyon göstereceğimi.
Aynen evet.